Evet. Üç yıl aradan sonra yeni yaptığımız seçimin hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz. Bizler bundan önceki üç yıl içerisinde ve ondan önceki yaklaşık dört yıllık süreç içerisinde sizlerle belediyeci, pardon, dernekçilikle ilgili yapılması gereken şeyleri yapıp köylümüzün sosyal faaliyetlerde bir araya gelmesini sağladık ve en büyük amacımız da sizlerin bu sosyal faaliyetlerde kendi öz, özgür, hür iradenizi kullanmanızdı. Şu anda bu salonda bulunan insanların yaklaşık yüz elli kişiyiz ve bu bizim için gerçekten gurur verici bir şey. Şu anda sizlerin burada olması kendi haklarınıza sahip olmanız, kendi yönetiminizi kendiniz belirlemeniz ve neticesinde de bu yönetimlerde de biz varız demenizle ilgili atılmış büyük bir adımdır. Bugünü Allah'ın izniyle çıkışta da kazansak da kaybetsek de abimizle yapacağımız dostluk gösterisiyle taçlandıracağız. Şimdi bizler faaliyet raporuna gelirsek, bizler sizlerle birlikte bu işlere başladığımız günden bu yana yaklaşık yirmi otuz tane yemekli organizasyon yaptık. Bu organizasyonlara ilk başladığımız zamanki sayımız yaklaşık elli tane misafirimiz vardı. Ancak biz dernek yıkılmadan önce yapmış olduğumuz son yemekli organizasyonumuzda iki yüz elli beş tane köylümüz, genç kardeşimiz ve çocuğumuz bizim yapmış olduğumuz organizasyonlarda hep beraber, hep beraber bir araya geldiler, kaynaştılar ve neticesinde de gelecekle ilgili belli temeller attık. Daha sonra, daha sonra derneğimizin yıkılması gibi bir hasarla karşılaştık. Neticesinde bu kimsenin istemediği ama ve lakin eskiden beri bilinen ancak Allah'ın lütfudur bizim dönemimizde gerçekleşen bir olay oldu. Biz derneğin yıkıldığı günden itibaren de sizlerle olan münasebetimiz ve sizlerle olan diyalogumuz kesilmeden aynı şekilde aramızı hiçbir şekilde hiçbir polemiğin açmadığı, hiçbir şekilde kimseyle küs olmadan bir üç sene geçirdik. Bu üç senenin içerisinde iki bin dört sene, dört sene geçirdik. Bu dört sene içerisinde Hukukla ilgili yapılması gereken her şeyi an be an takip ettik ve yaptık. Ve bunlarla ilgili maddi manevi desteklere ihtiyacımız oldu. Şu anda bizim listemizde olmayıp da karşı listede olan sevgili kardeşlerimiz de bize çok da fazla destek verdiler. Allah hepinizden razı olsun. Biz ondan sonra derneğimizin olmamasından dolayı yaşanılan cenaze olaylarında cenaze yerlerine gidip hizmetlerimizi yapmaya elimizden geldiği kadar gayret gösterdik. Tabii ki bu esnada geçen senelerde Ramazanlarda çeşitli koli faaliyetleri, koli yardım faaliyetleri, çeşitli yaşlılarımıza e, nakdi yardım faaliyetlerinde sizlerin destekleriyle, sizlerin zekatlarını bizlerle buluşturması neticesinde gerçekleştirdik. İşte biz Allah nasip kısmet ederse bugünkü seçimin me gelinceye kadar herkese belli şekillerde dokunmaya çalıştık, el vermeye, el almaya çalıştık ve faaliyetlerimizi de sadece ve sadece gönül kazanmak şiarıyla yaptık ve bugüne kadar geldik. Şu ana kadarki yapmış olduğumuz faaliyetlerde köylümüzün yaklaşık yüzde doksanına sirayet etmiş, dokunmuş ve diyalog kurmuş vaziyetteyiz. Yapmış olduğumuz hasta ziyaretleri, yapmış olduğumuz e, yaşlı ziyaretleri ve neticesinde daha daha önemlisi kurmuş olduğumuz WhatsApp iletişim hattıyla hem Türkiye'deki, hem Bayburt, İstanbul'daki, hem Bayburt'taki, hem İsviçre'deki, hem Almanya'daki, yurt dışındaki herkese an be an sizlerle olan güzel anlarımızı paylaştık. Ve neticesinde cenazelerimizi aynı şekilde, bu tür bir toplantı organizasyonunu aynı şekilde yapacak iletişim kanallarını kurduk. Şimdi faaliyetlerimiz saymakla bitmezdi. Tabii ki derneğimiz yıkılmasaydı. Ama ve lakin şu ana kadarki yapmış olduğumuz faaliyetleri bu şekilde özetleyebiliriz. Hepinize teşekkür ediyorum.